O cana gel.
Ya kimse gireyim o. Araba tenegası taksi ki.
Ey maşallah.
Sana kaldım biliyorum.
Markacı Ferman Baba da yine.
Tamam baba.
Markacı Ferman Baba öttürüyor.
Evet, yine öttürüyor evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bursa'ya hayırlı olsun inşallah.
Bursa hayırlı olsun.
Amca Kemal amca la onu sür.
Hangisini?
Büyük gazete
Davara ki. Ben bu Ağrı'da böyle sistem görmedim.
Sistem.
Diğer ahırda da öyle. Bu araba bile.
Gel oğlum gel.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş tökersin yavaş. Bursa hayırlı olsun inşallah.
Oh.
Rahat tabii tabii nesi? Tabii temiz ki.
Ama rabe cebrabını koşu. Dada çelek koşu. Ayhan bir daha böyle bir bu ahırı ne diyor?
Baba çık git getir. Sen burayı bırak. Bana bir git getir. Git getir. Ha.
Oh. Bu oldu iki. Cebinde ne taşıyorsun? Lokman ha.
Evet, Lokman hoş geldin Lokman. Hay maşallah yine güle hayırlı uğurlu olsun.
Ya abi bir sene bir cay kitap dedim kardeşim. Sen abi hoca ya Ne bileyim.
Hatta bölümü abi.
At at.
Bu kendi Yusuf, kali.
Babacı babacı biraz sağlam.
No, tamam abi.
Bahçe arka bahçe tali der. Hakko gel hakko. Bu hakko daram ca. Hakko gel oğlum.
Lıkı lıkı. Ey maşallah.
Bonjour Sofi. Ali kapı ya. Ya gerçek ne yoksa
Sen sanki ileri gidiyorsun.
İleri gitme ya. Oradan kontağı açtım mesela.
Şu.
Sürme sürme belki bekle tamam.
Ali zıbın ya.
Ah, hay maşallah. AĞRI KARDEŞ BESCILIK.
Gel. Gel Bondo. Kemal amca bu bondodur bondo.
Bondo Hasan alana kurban ama bondo da ama bondo.
Ali kıbı Ali çantası çekti.
Eke belki biraz kapağı kapat.
Bak Murat.
Bursa hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ama derya xelas dike. Ev ya bigri de başı. Derkeve niyetini bigri.
Baba markacı fermanda 32 tane kurbanlık.
Ferman dayı.
Ferman dayımda 32 tane kurbanlık mal aldı. Cenab-ı Allah hayırlı.
A kalite.
Bursa hayırlı uğurlu olsun. Baba sen paranı hayırlı göresin.
Siz de malda hayır gören Allah kabul etsin.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Yapıştır gelsin.
Abi çekilin araba gelsin. Abi çıktım.